Bir tane içeride çiçeği var. Alacaksınız masanın oraya.
Relax'ım.
Masanın kulağımızı yukarı açın.
Nasıl açayım? Orada da girelim bayan da beraber.
Evet Can.
Kim? Nerede? Kim?
Umut.
Vallahi şurada da ama bilmiyorum.
Abla bu tarafa bak. Beni niye çekiyorsun?
Bir dakika.
Düğün bitecek ya 2 saat sonra. Gelin de burada bekleyin. Samet.
Haydi. Çekmeyin, çekmeyin. Nereye bakma.
Evet, bu kadar mı alkış? Daha kuvvetli alkışlar.
Evet, daha kuvvetli alkışlarınızı istiyoruz.
Evet efendim, çocuk cennete ricam lütfen çocuklarımızı yanlarımıza alalım.
Ayrı kalamaz, ecel gelse bizi ayıramaz. Kalplerimiz ayrı kalamaz, ecel gelse bizi ayıramaz. Sen ve ben seveni.
Evet, kıymetli misafirler, değerli şahitlerimiz Ayşe Karabiber, Semih Tınaztepe çiftinin düğün ve nikah akitlerini gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Evet, gelin ilk sorumuz size Sayın Ayşe Karabiber. Hiçbir etki ve baskı altında olmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile Sayın Semih Tınaztepe Beyefendi'yi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Peki damat bey Sayın Semih Tınaztepe, siz de hiçbir etki ve baskı altında olmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile Sayın Ayşe Karabiber hanımefendiyi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, başta resmi şahitlerimiz ve tüm misafirlerimizin huzurunda vermiş olduğunuz cevaplar hepimizin attığı imzalar ile aile birliğiniz kurulmuş oldu. Ben de yasalarıma belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkisiyle sizleri şu andan itibaren eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin inşallah.
Sevgime layıksın artık. Gökyüzü gözlüm bana. Seni ister kaderim. Gel gelinim gönlüme gel, senden başka yar sevemem. Gel gelinim sevgime gel, bu yüreği başkası çözemez. Gel gelinim gönlüme gel, senden başka yar sevemem. Gel gelinim sevgime gel, bu yüreği başkası çözemez.
Kameraya doğru dönelim lütfen. Haydi bakalım hep beraber, hazır mı eller, hazır mı eller?
Canımın yarısı, dört yapraklı yoncası, şans meleğim uğurlu nerede? Annem babam bir.